Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Yine sizlerle birlikte Hande Erçel ve Kerem Bürsin hakkında konuşacağım arkadaşlar.
Samurai sword on my back. Don't know how to act.
Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu sona kadar izlemeyi unutmayın.
Should relax. Maybe should relapse.
En son bilgi ve haberleri kanalımda paylaşıyorum.
Just kidding.
Şimdi ise geçelim videomuza. Milyonların gözlerini alamadığı güzel oyuncu Hande Erçel hayranları çıldırdı. Dekolteli pozlarını görenler dönüp bir daha bakıyor. Dünyanın en güzel kadını seçilen Hande Erçel, karın kaslarını ortaya koyduğu pozlarıyla Amerika'yı sallıyor. İşte Hande Erçel'in rekor kıran pozu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.